Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ufuk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar CS:GO oynayacağız. <laughs> Fakat tabii ki de Minecraft'ta böyle bir mod varmış. Ben de yeni gördüm. Neredeyse bir de Candycraft serverındayız. Biliyorsunuz ki sadece ben bu server'a giriyorum. Bu beni görmüyor mu?
Headshot.
Aa, sis atmış onu. Oğlum bir şeyde bunlarda bıçak var sanki. İki kişiyi vurduk.
Reload. Cover me.
Bu Dust 2'deyiz de bu arada. Şu herhalde.
Cover me.
Aa, öldük. Şimdi mesela şu marketten ne kadar paramız var? 3100 lira paramız var. Mesela bir tane A47 çekeriz abi. Ne kadar kaldı? 400 kaldı. Ha, iyi, bir tane kask alalım o zaman. Vay, bayağı iyi. Mermi değişmiyor mu?
I'm reloading. Cover me.
Dur. Mermi değişti. Abi mermiler benim başka bir yere gidiyor. <laughs> Taramayacak mıyız acaba?
Headshot.
Headshot. Ha. Abi radar olmayınca tabi görmüyoruz ki.
Cops have won the game.
B'de mi o adamlar? Yok. Adam bitmiş. O zaman şuradan bir tane de şu kasktan alalım. Ne var bir de? Tuzak bombası.
Lock and load.
Tuzak bombası, sis bombası yazıyor. Abi T'ler çıkmış herhalde. İki tane T gözüküyor ya. Vallahi çıkmışlar. Heh, onlar da burada.
Cops have won the game.
Onlar da bitti. Otomatik atıyor mu acaba? Yo, halen atmadı. Karşı taraf iki kişi. Kuzey Haçk güzelmiş diyor.
All right, let's move out. Grenade!
Oğlum ne bu? Counter mı sanki adam? <laughs> Kaçacak. Abi valak var. Admin abi. <laughs> Oo bak şimdi kafadan.
<laughs> Kafadan vurdum. Şöyle mermiyi bitirirsek eğer.
Reloading.
Herhalde mermi sıkıntımız yok bunda anladığım kadarıyla. Orayı sıfırlarız.
Have won the game.
Bak. Üst tarafa gidiyor.
I'm reloading, cover me.
Normal keleş mantığı. Demek ki daha aşağı tutacağız. Biz takım değiştiremiyor muyuz ya? Bu ne? Makas. Makasla ne yapıyoruz ki?
Okay, let's go.
Şey mi, bomba çözmek için mi acaba o da?
Reloading.
Yemin ediyorum var ya, tam nerelere gitti ha.
I'm reloading, cover me. Headshot.
Headshot.
Reloading.
Ama güzel yani. Bayağı bence eğlenceli mod olmuş ya.
Headshot. Reloading. Game.
Oo, headshot. Abi şuradan M'ye bastığım zaman yok, olmuyor. Hani dedim T'ye geçeyim dedim de adamlar iki kişi kaldı ya. Kaçta bitiyor ki? Şu bombaya bakalım bir de.
All right, let's move out. Grenade! Pop in smoke.
Vay. Vay, bayağı iyiymiş ya. <laughs> Şimdi bilmediğim şeyi de bombayı adamın üstüne atmak istemedim ya. B'de mi adamlar?
Cops have won the game.
Oba.
Swapping sides.
Değişti takımlar da çok saçma yani. Şu an 2, 4, 6. Bomba kimde? Doğru söylüyor. Bomba kimde? İyi ki adil olmadı yani.
Lock and load.
Adam da söylüyor. Hiç adil olmadı. Şu kapıdan şöyle gözükseymiş aslında daha iyi olurmuş da. <laughs> Bakalım bombayı nasıl kuruyoruz? Şu mu bomba? Bomba. Bomba bulma makinesi.
Criminals have won the game.
He, şimdi mavileri öldürüyoruz değil mi?
İkisi de öldü zaten. Bu ne? P90. Güzel. Niye alamadım onu ben?
Lock and load.
3300 tamam, 3800 var. Bu silahı alabilmek için Minigames VIP sahip olmanız lazım.
We've dropped the bomb. Got the bomb.
Teşekkür ederim. M4A1 varmış. Biz de onu alırız.
Grenade!
İlla VIP olacaksak. <laughs> Olmayanını alırız biz de. Öyle şey mi olur ya, VIP silah. Bu da şey gibi böyle patates tabancası gibi.
Headshot. Criminals have won the game.
Oğlum adamın neresi ateş ettik, headshot gitti lan. Neyse. Bitirelim abi o zaman oyunu, yapacak bir şey yok yani, mecbur bunu bitireceğiz. Çünkü
Go, go, go.
şimdi çıkacağım, gireceğim falan filan, bir daha uğraşacağım. En azından 3 kişi falan olsalardı daha rahat olurdu da. Ne haber? Yakaladım onu.
I'm reloading. Cover me.
<laughs> Hepsi dağa taşa gitti. Bu ne oğlum?
Criminals have won the game.
Oyun bitti. Heh, güzel, tamam, çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Biz kazandık tabii ki de de. Şunları niye koymuş hiç anlamış değilim ben. Şey mi, ses çıkarsın diye mi koymuş? Bir tane alay varmış hemen.
We've dropped the bomb.
Tak tak indirdi. Bura boş. Ne yazıyor orada? Null. Bilinmiyor. Bilinmez mi? Öyle bir şeydir herhalde değil mi? Görünmez miydi? Nerede oğlum bu adamlar? Şimdi o zaman şuradan markete girelim. Bir tane MP5 şuradan can yeleği. Kendimize bakabiliyoruz mu?
All right, let's move out.
Aa, bakabiliyormuşuz. <laughs> Fena bir şey olmuş ama. Tamam şöyle gidelim. Hadi bakalım uzundan yardır.
Headshot.
Headshot. O ne lan? Adam güm dedi var ya, sıktı valla pompalı kafamıza. Vallahi anlam veremedim.
Lock and load.
Buradan gelen yok. Bu da bizim adam zaten. O zaman B'ye gidelim. Bu bombanın kimde olduğu gözükmüyor arkadaşlar herhalde. Bilmiyorum da ben mi bulamadım ya. Bomba şu an aynen.
Reloading.
Vur şunu.
We dropped. Reloading.
Şimdi bakalım başka silahlara. AWP var. Pompalı var. Şu pompalı bir de biz deneyelim bakalım ya.
All right, let's grenade.
Adam var. Tak diyor var ya. Kafasına sıkıyor adamı ya.
Pop in smoke.
Bir de mermi değiştirme oluyor olsa aslında daha güzel olurmuş da. O yok. Abi bir yerde çok güzel bir çatışma var. Fakat bulamadım nerede olduğunu.
We've dropped the bomb.
Bizim bahsediyorum çatışıyor lan adamlar. Yo.
Reloading. Headshot. Reloading. I'm reloading. Cover me.
<laughs> Güzel ya, sevdim. Aa, bomba burada.
Got the bomb. Reloading. Cover me. The criminals have won the game.
<laughs> Güzel ya. Sevdim oğlum pompalıyı. Baya taktik kafadan indiriyor böyle. Arkadaşlar dediğim gibi siz de eğer sevdiyseniz bu modu hemen Candycraft serverından.
Okay, let's go.
Zaten Türk bir server. Sadece hani bilmeyen arkadaşlar sadece internet sitesinden kayıt olup direktman girebiliyorsunuz. 1.9x olması lazım. Ben 1.10 ile giriyorum ki Optifine'la giriyorum. Zoom falan var bende. Siz de o şekilde yani 1.10 kullanan arkadaşlar varsa onlar da rahatlıkla girebilirler zaten. Yine B'deler herhalde ya.
Criminals have won the game.
Ne oldu, bitti mi? Vay be. Adama burada katliam yapmışlar. Hep B'den geliyorlar ha. O zaman direkt B'ye gideyim. Ve bu sefer de B gelmezler şimdi.
Lock and load.
Lock and light.
Grenade!
Let's go. Go go go.
Şey yok. Ayak sesi olmadığı için. Ya da ben mi alamıyorum anlamadım ki. Gidelim bakalım şuradan. Gene B'ye gidelim.
Criminals have won the game.
Hayda. Gene B'ye gitmişler ya.
Swapping sides.
Ah, şey değişti. Yer değiştik. Artık biz counter teröristiz. Onlar sadece terörist. CT.
Lock and load.
Tabi bunlar bir şey 1.6'nın Dust 2'sini değil de CSGO'nun Dust 2'sini yapmışlar. O yüzden biraz değişik yani. Normal Dust 2'de böyle kubbeler falan yok. Ama CSGO'da var. Buralar bir değişik. Adam arkasından vuramadık. Şu dur bıçaklayayım o zaman. Allah! Adam bayağı vurdu lan bize. Şuradan bir şu pompalı tüfeğimizi alalım. Şuradan zırh alalım. Ha, defisi kit vermiş bir de. O Deagle var bir de.
Lock and load.
Ama ona para yok. Şu B'ye gidelim bakalım. Şurada yakalarsak onları. Şu bam bam kafasına indirdik de adamlar B'de değil.
Reloading.
Ne yapıyorsun oğlum? Zaten iki kişi kalmışlar. Nerede bunlar?
The bomb has been planted.
B'deler mi? B'de gözüküyor bizim adamlar.
30 seconds left. Cover me.
Adamın kafasını yardık. Nasıl getireceğiz oğlum?
Bomb defused.
Ha. Öyleymiş. Sağ vura vura böyle. <laughs> Sağ tıkla vura vura etkisiz hale getiriyormuşuz. İyi neyse. De millet çıkıyor yani. Çıkmasa daha zevkli olacak bu. Kalabalık olsak daha zevkli olacak da.
All right, let's move out.
Atıyorum 10 kişi başlıyoruz. Maç sonuna kadar 5 kişi kalıyoruz. Yarısı çıkıyor.
Geçmiş olabilirler mi acaba ya bu tarafa? Bir base'e bakayım mı? Neyse. Gidelim bakalım. B tarafına gidelim.
The bomb has been planted.
Adam direkt B mi yardırdı acaba? A mı yardırdı? O bizim adam mı?
30 seconds left.
O ne lan?
Headshot. Criminals have won the game.
Allah! Kaçacaktım, vurdu lan hemen.
Reloading.
Adamlar aldı bu sefer. Ya yanlış yaptık orada, ben şeye bakıyordum, ona bakıyordum. <laughs> O da bombaya bakıyordu. Aslında benim hatam yani orada.
All right, let's move out.
Şey yapsaydım, korusaydım adamı. Böyle olmazdı. Ya bu sefer kafana yedin işte. Şey, pusalım bari. Hadi gel. Gel, seni bekliyor. Oha! Bir daha pompalı çekeyim. Sis bombası, flash. Flashbang. Abi flash.
Lock and load.
Flash nasıl oluyor?
Flash out.
Ha tamam. Ama güzel. A tarafına gideceğim. B'de mi lan? Çatışma B'de. Dur. Tünelden gidelim. Arkalarından. Yar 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 yar.
The bomb has been planted.
Ha, Blunt.
Flash out.
Hih, nereye attık lan? Patladı mı lan? Aba. Şunu alalım. Para bitti.
Okay, let's go.
Let's go. Şu adam iyi oynuyor. Adam 22'ye 9 oynuyor. Bayağı iyi oynuyor.
Headshot. Reloading.
Arkadaşlar bitmiyor da bu ha. Bu pompayı alacağım ben de bak. Şimdi sen gör bak. O çocuğu indireceğim bak.
Okay.
Ama nereden gideceğim? Alt tünelden gideceğim bu sefer. Ona hiç beklemediği yerden yaklaşacağım. Ama kafasından vurdum, ölmedi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> CSGO'muzun ilk bölümün sonuna geldik diyelim.
30.
İnşallah bilmiyorum, belki bunun devamını işte beğenirseniz eğer çekebilirim devamlı. Eğer beğenmezseniz çekmem zaten. Kendiniz girip oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma halen abone değilseniz sol aşağı köşeden hemen kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.